Kocam kocam dedi, sonunda muradına erdi. Ve tabii ki Merve Boluğur mutluluğu Mert Aydın'da buldu. Buyurun.
Ya.
Evlendiler.
Her şey bir anda oldu. Kocam kocam dedi. Sonunda sevgilisi Mert Aydın'ı cidden kocası yaptı. Merve Boluğur ve Mert Aydın resmen nikah masasına oturdu. Daha birkaç haftadır aşk yaşadığı sevgilisiyle yıldırım hızıyla evlenen Boluğur'un düğünü sosyal medyanın gündemine oturdu. Murat Dalkılıç'la başarısız evliliğinin ardından ikinci kez evlenen Merve Boluğur'un düğününde neler oldu? Düğüne kimler katıldı? Gelinliği hakkında neler söylendi?
İkimiz de aslında gerginiz biraz. Kolay bir şey değil sonuçta, biliyorsunuz hani.
Merve Boluğur bir dönemin iddialı oyuncusu, şimdilerin sosyal medya fenomeni.
Çevirdiler şaşkına, lanet olsun aşkına.
Acemi Cadı'dan sosyal medya fenomenliğine uzanan uzun bir yol. Merve Boluğur geçtiğimiz aylarda bir anda hayatına DJ Mert Aydın'ı almıştı ve aşk yaşamaya başlamışlardı.
Hocam.
Bir de
Ona kocam dedi, jelibonum dedi. Herkes Merve'ye bu ne sürat Merve dikkatli ol dedi. Ancak Merve Boluğur kararını çoktan vermişti. Durmadan Aydın'ın fotoğraflarını paylaşıyor, tartışmalı aşkını dosta düşmana duyuruyordu. Murat Dalkılıç'la olan başarısız evliliğinin ardından aşkta yüzü gülmeyen Boluğur, Mert Aydın'a sıkı sıkı tutundu. Öyle ki geçtiğimiz aylarda Mert Aydın ve Merve Boluğur bir mekan çıkışı görüntülenmiş, gelen Murat Dalkılıç sorusu delirtmişti.
Geçtiğimiz günde Murat Dalkılıç'ın hakkınızda bazı açıklamaları vardı.
Ne kadar çirkin bir hareket bu. Ne kadar çirkin bir hareket. Yanımda erkek arkadaşım var. Sorunun farkında mısın? Soru sormayı öğren, öyle gel. Yanımda sevgilim var.
Yeni bir sayfa açmak istediği çok belli olan Merve Boluğur ilişkisi hakkında niyeti iyi veya kötü kendisinin zıttı düşünen herkese savaş açmaktan kaçınmamıştı. İkili cephesinde büyük bir gelişme yaşandı. Merve Boluğur evlilik teklifi aldı. Evlilik sürecindeki bütün iddialara kulak tıkadı, çabaladı ve sonuç Merve erdi muradına, biz çıkalım kerevetine.
Beyefendiyle evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Ben biraz uzatacağım. Hastalıkta, sağlıkta, zor günde, iyi günde, fakirlikte, zenginlikte evet.
Hanımefendiyle evlenmeyi kabul ettiniz mi? Sonsuza dek evet.
Yaklaşık 4 aydır aşk yaşayan çift önceki gece evlendi. Boluğur düğüne hazırlandığı anları sosyal medya hesabından yayınladı.
Düğün dansları çok konuşuldu. Gelinliğiyle göz kamaştıran Boluğur gönderisine ise gelin gibi gelin notunu düştü. Merve Boluğur'un gelinliği çok beğenildi. Geçtiğimiz aylarda Oğuzhan Koç'la dünya evine giren Demet Özdemir'le Boluğur'un gelinliğini kıyaslayan sosyal medya kullanıcıları Merve Demet'ten zevkli gibi ifadeler kullanırken imzayı atmadan önce de sosyal medya hesabından soyadını Aydın olarak güncellemesi de imzayı atmadan soyadını değiştirdi yorumlarına sebep oldu. Murat Dalkılıç'ın ardından yaşadığı zor zamanlarla anılan Merve Boluğur'un gerçek aşkı bulması birçok kişiye umut ışığı da oldu. Umarız ki bu sefer aşkta yüzün güler Merve Boluğur.
Çok mutlu olmasını diliyorum. Gerçekten Merve mutlu olsun ya.
Merve farkındaysanız kendinde. Yani sanki belki bundan önce bir şeyler kullanıyordu ya da ne yapıyordu bilmiyorum. Neyse yani zararlı madde ya da alkol ne diyoruz? Onu alkolü de mi yasaklı diyoruz?
Yasaklı diyorduk da. Yok, alkol diyebilirsin.
Ne diyoruz? İşte falan. Şu anda çok kendinde değil mi çocuklar? Çok böyle sanki kendinde.
Çok güzel, çok güzel.
Ben iyi bir dönüş yapacağına her şerde bir hayır vardır ya.
Seren sen yorumunu reklamdan sonraya bırak.
Tabii hay hay.
Ben gelinliği beğendim bu arada. İlk defa gelinlik giyen gördük yani.
<laughs>
Herkes kombinezonla evleniyordu çünkü.
Bakalım.
Gecelikle.
Reklamlardan sonra biz de bir söyleyeceğiz tabii fikrimizi.
<laughs>
Buyurun. Evet, reklamların ardından devam ediyoruz. Merve Boluğur'dan bahsediyorduk. Sen beğendin mi gelinliği? Arto çok beğenmiş.
Yani gelinlik gelin güzel değil mi?
Ha yani şimdi gelinlikler hep böyle bol oluyor. Ben klasik gelinlik seviyorum dediği gibi. Yani ben gelinliğin çok açık olmasını sevmiyorum. Hani bu omuzu düşük olabilir falan olabilir.
Bir de artık çok ince falan böyle gecelik gibi yani.
Evet yani
Hepsi öyle biliyor musun?
Evet.
fena değil. Gelinlik güzel yani.
Değil mi?
Tolga Çam'ın mıymış?
Evet Tolga'nın.
Konuşmuyorum ama beğendim.
Af bravo aşkımsın ya. Her zaman fair play'sin.
Ama yani hayır şöyle klasik böyle sanki ne bileyim böyle yani otantiklik var gelinlikte.
Güzel yani. Evet.
Ben gelinlikte çok açıklık, çok müstehcenlik çünkü saf bir şey ya.
Ben ince kumaş da sevmiyorum böyle kombinezon gibi.
Şey de seviyorum, İspanyol gibi duaklar falan, o da fena değil, evet.
Değil mi?
O yüzden de bunu beğenmedim.
Ben after kıyafetini de beğendim ya.
Bu normal ne after kıyafeti değil mi bu?
Bu after'ı.
Yani.
Şimdi asıl önemli olan Merve'nin...
Bu çok sahne, Sibel Can'ın giydiği falan zamanında o çok bilindik bir modeldir bu.
Ha.
Bunu tuvalet olarak düşünün, uzun çok giyildi bu. Ondan çok fazla ama yani kızı beğeniyorum, kızı seviyorum.
Ya Merve kocam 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 deyip aldı. Fakat almadan, daha nikahına basmadan, imzayı atmadan soyadını koydu.
Koydu, soyadı. Ya belki de sevgiyi aç, biliyor musunuz? Belki çok yalnız kaldı.
Bunun imzayla alakası yok biliyor musun Seren?
He?
Aynısını düşünüyorum, aynısını düşünüyorum.
Bu sevgili Bülent Ersoy'un dediği gibi hissi kablel bu.
Evet ya.
Bu kalpten gelecek bir şey. İmzaya göre yaşamazsın ama hissettiğine göre yaşarsın. İşte öyle hissetmiş.
Ya inşallah yani boşluğunu doldurur.
Şimdi kocam kocam diye.
Bu kızı başkası rehabilite de edemezdi.
Murat Dalkılıç'tan sonra bir daha kendine gelemedi o periyottan sonra.
Evet. Ya Murat koca olacak veyahut da evlilik adamı değil.
Evet, çok
Bu kız da aslında çok böyle evlilik mevlilik kızı gibi değil gibi. Mesela çok çoraplarını atıyormuş, her yer dağınıkmış evin içerisinde falan. Murat Dalkılıç'ın o zaman etrafındakileri hani ev kadını ev kadını bir kız değilmiş o zaman. Ama o da onun bir tecrübesiydi. Şimdi bu çocuk çok bunu sarıp sarmalıyor.
belki çok gençtiler ya da.
Bunu diliyle çok iyi anlıyor.
Evet.
Bir de cıvık bir çocuk değil.
Kompanse ediyor bunun her şeyini. Mülayim bir çocuk.
Cıvık değil.
Çocuğu başta acaba dedim ün yapmaya mı çalışıyor? Hani bir DJ bir de oyuncu bir kız buldu güzel. O da kendince böyle bir bu işi kullanıyor mu falan diye düşündü. Ama beni zamanla onları vere vere tabii takip ediyorsun insanların hayatlarını. Ben ona çok iyi geldiğini.
Durması gerektiği gibi duruyor değil mi? Durması gerektiği kadar.
Evet, evet. Yani bu hiperaktif bir kadın. Stresli, sinirli, altta onu idare eden. İki tarafta aynı karakteristik yapıda olursa bir iş gidemez. Birisinin daha aşağıda durması lazım.
Evet.
O aşağıda duracak kişi kocası belli.
Değil mi çocuk? Evet.
Onu huyunu suyunu kapmış, onu çok güzel idare ediyor.
Yandaki Aslı mı? Hünel değil mi? Kim o?
Evet.
Yani nikah şahitlerim nedir?
Şeyi, aman menajer demişim. Şeyi, nikah şahidi.
Ha.
Nikah şahidi. Güzel bir yılda oldu. Kalabalıktı da. Şimdi Merve ile ilgili şöyle bir durum var. Merve çok uzun süre hayatımızda ama hiç iş yok. Hiç yani para kazanarak yaptığı bir işi yok.
Evet.
Profesyonel değil.
Şimdi bu saatten
Kendini deli gibi yaptı.
Ya ben iyi olacağına inanıyorum.
çünkü hani
Ben de iyi gelecek.
Evet.
hep deli deli hareketler yaptı. O şeyini kaybetti.
Menajerler korktu, yapımcılar korktu.
Şimdi bu saatten sonra evlendi ya, bu bir güzel bir görüntü. İlk defa çok uzun zamandır o Nişantaşı'nda bunun derbeder ve saçma sapan gülüşleri, saçma sapan röportajlarının ardından resetleyen bir görüntü geldi şimdi.
Evet.
İnşallah bundan sonraki süreçte <clears throat> evet konuşuyor konuşuyor gene mikrofon uzatıldığı zaman ama Daha istikrarlı hareketler bekliyoruz ondan. Niye bekliyoruz? Çünkü ben Merve'nin çalışmasını da istiyorum.
Evet, evet.
Yani Merve'den korkmasınlar istiyorum.
Artık gerçekten istiyoruz.
Anlatabiliyor muyum? Yani biz bunu diziye alırız. Bu yarın burada
Conta yakar.
conta yakar.
<laughs>
Biz bununla uğraşmayalım diye yapımcılar almayabiliyor bazı oyuncuları.
Aynen.
Ben bu çocuğun bütün bunları iyileştirdiğini düşünüyorum.
Mert'in evet. Aynen.
İyileştireceğini düşünüyorum.
Bu arada burada tabii garip bir durum var.
İnşallah çok mutlu olurlar.
Evlenirlerken ne çalıyor peki?
Ne?
Müslüm Gürses, Son Pişmanlık. <laughs>
Yok ama Kenan Doğulu da vardı.
Yok yok, gel gelinim gönlüme gel çalıyor.
Ya hayır, onu çalıyorlar ya. Son Pişman.
Çocuk yok yok, çocuk evet diyeceği zaman o artık bir şey ritüel oldu.
Ha öyle mi?
O ayrı.
Evet evet.
Ha bilmiyorum.
Ne
Okey.
O son pişmanlık neye yarar?
o?
Çocuk evet demeden önce hemen arkadaşları şaka yapıyor.
Ha o daha önceki olan şey ritüel mi oldu?
Ama düğün şarkısı gelinim. Evet evet.
Ay
Gel
He, okey.
o arkadaşlar da, bu erkeklerin arkadaşları da yani
gelinim gönlüme gel.
<laughs>
hani ömür boyu kendileri yaptığı zaman bir şey değil. Arkadaşları evlendiği zaman son pişmanlık neye yarar? Ondan sonra öyle diyenlere öyle kızlar geliyor ki, öyle kadınlar.
Canım Aslı'cığım, sana da selamlar olsun.
Aman aman.
Bize selam söylemiş Aslı. Adını bağışla, adını geçirdiğimiz için çok seviyoruz seni de.
Çok selam söyle canım. Çok selam söyle.
Mutlu olsunlar ya. Bütün birliktelik yaşayanlar, herkes, kimse ayrılmak için yani
Evet.
Birlikte olmuyor.
birlikte olmuyor.
İnşallah güzel de bir çocukları olur.
Evet.
Ay evet, bir de bebek olsa tam kendine gelecek o.
Bir şimdi değil.
İlk önce bir işine gücüne dönsün de evet.
Bir işi, bir iş güç.
Bir iki sene.
Yani ne yapacaklar? Bir.
Yok, bu çocuk ona bir şeyler yapıyor. Yani bu çocuk bunu sakinleştirdi belli belli yani.
Evet. Kesin. Bakalım.
Aferin ya, birbirlerine iyi gelmesi önemli zaten bu işin.
Hadi bakalım. Kesinlikle.